Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi kardeş videosu çekeceğiz. Bu benim kardeşim. Adı neydi? Tanıt istersen kardeşim.
Ee, benim adım Buse.
Benim adım da...
Aa, ismim Buse Duygu.
Ama o başkasının adı. Biraz Buse koyabilirsin.
Şaka yapıyorum. Benim ismim Buse Duygu sadece.
Ama o Buse Duygu zaten birisinin adıydı arkadaşlar. O yüzden o yalan Buse Duygu.
Hayır. İsmim Buse Duygu, soyadım Karabulut.
Tamam tamam. Arkadaşlar bir kıpırdamayın. Arkadaşlar ee, herkese merhaba bu arada, baştan söyleyeyim. Benim adım da Melek. O, Melek aslında.
İsimlerimizi yazalım.
Dur ismimi yazayım arkadaşlar.
Ama ben herkes bana Buse derler.
Benim adım da Melek arkadaşlar.
Burada Melis derler.
Bana Meliş demezler, bana Melek derler. Bazıları Meliş derler. Arkadaşlar şimdi
Yaşını yaz. Benim yaşım bir.
Arkadaşlar şimdi kardeşim çok teşekkür. Yaşına iki koy. Daha bir yaşında değilsin. İki yaşına geldin.
Aa, unuttum.
Tamam arkadaşlar. Şimdi videoyu başlayalım.
Sen?
Ben iki yaşındayım zaten. Ee, arkadaşlar. Dur hava biraz soğuk ya. Ben şunu açayım.
Dur balkonu kapat, çok rüzgar vurdu. Ya artık uyuyalım bari.
Gece <gasps> arkadaşlar gece gece video çekiyoruz. Kuşa bakın.
Dur şu balkonu kapat ya.
Ya duy bağırma. Kapatacağım.
İzin ver.
Hayır işte kaçmak yok.
Seni götüreyim.
Geldim canım. Teşekkürler. Tamam arkadaşlar. Biz uyumaya gidiyoruz.
Kapat. Uyudum
Arkadaşlar. Ee,
Kapatacağım da ben.
arkadaşlar onu dinlemeyin, öylesine diyor. Şimdi bu bizim odamız mıydı? Yok, ben videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Evet.
Sonra odamıza girip uyuduğumuzda açacağım. Arkadaşlar sabah oldu. Biz güzel bir şeyle kalktık. Kahvaltı, kahvaltımızı da yedik. Şimdi ne yapayım?
E, yemedik.
Yok yedik yedik.
Ben acıktım.
Yine mi ya? Ya acıkma.
Şaka yaptım ya.
Ben bir tuvalete gireceğim. Arkadaşlar Arkadaşlar kapatacağım.
Hayır, önce ben, önce Önce ben önce ben.
Ayıp. Arkadaşlar devam ediyorum.
Taksi. Ben taksi isteyeceğim. Kar kardeşim. Ben bir yere kadar gidip geliyorum.
Ya hayır gitme. Bununla başa, baş edemem ben.
Dur çok. Harbiden hemen geleceğim. Kapıyı açmana gerek yok.
Dur tamam. Dur ve şey atayım seni gel.
Yok bana.
Kucağıma gel. Kucağıma yürü. Peki. Tamam çık. Pardon. Alamadım. Tamam izin ver çık. Ben de polis çağırayım ya.
Hayır.
Niye?
Yolcu çağırma, çağırma. Ben polis bu arada çalışmıyor, sadece taksi var.
Taksi var, ben taksi çağırıyorum.
Ben çağırdım.
Dur geldim.
Yok birazdan gelir.
Peki ben çağırıyorum. Alo biz on ikinci eve taksi çağırmıştık. A- acil gelebilir mi? Çok acil bir işimiz var da. Acil gelsin lütfen çünkü acil bir işimiz var. Benim kardeşim binecek de siz... A, geldi görüşürüz. Kardeşim go on bir. Geldi mi?
Geldi. Bay bay.
Bay bay, nereye gidiyorsunuz?
Dur. Ee, kuaför.
Ya ben de geleceğim.
Ama gittik.
Yok ya ben başka bir taksi çağırayım. Kaç tane taksi varmış?
Bu taksi beni kendi evine getirdi.
Gerçek mi kardeşim?
Ay, evet. Ay yok yok.
Bebek.
O yolcumuş.
Bebek.
Yolcuyu kendi evine bırakmış, beni kuaföre götürdü.
Ben bir taksi arayayım. Alo taksi.
Niye aradın? Uf Duru.
Bana durdurmak istiyorsun.
Şimdi geliyoruz senin yanına, sen de bin. Ay kuaföre gidiyoruz. Ben kuaför yazdım. Bir daha arar mısın?
Bindim arkadaşlar.
Şimdi sıra sıra bizi götürecek.
Tamam. Niye gitmiyor?
Bekle.
Anam yine kapıyı kilitlemiyormuş.
Benim yazmamı bekliyor.
Abicim be niye gidiyorsun? Nereye gitti bu?
Kuaföre gidiyoruz.
Bebek. Kahveye gidiyoruz.
Bu ne için bir taksi ya? Hayır.
Öyle olsun.
Kuaförden ben bir şey yapayım.
Ya bebek kesinlikle konuş.
Dur, ben de taksiciyim.
Galiba.
Ama öyle kapat. Taksici yeri nerede ya?
Arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Burada videoyu sonunda bekleyin.
Yerine gidiyorum.
Videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşürüz.
Bekle bekle.
Bir size bir dans yapayım. Arkadaşım da gelsin. Yani kardeşim. Kardeşim bir dans yap. Görüşürüz yapacağız.
Bekle yapacağım. O ne dersi?
Altıncı dans.
Yapıyorum bekle. Hı.
Bu altı mı ya?
Hayır. Dur ikinci dersi yapayım. Dur da dur dur.
Böyle. Bye bye.
Dur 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 dur.
Anne. Susar mısın? Görüşürüz.
Görüşürüz.